Sandığa geri sayım sürerken adaylar seçim kampanyalarını başlattı. Milletvekilleri de seçmenin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Sınırlarımızın dışındaysa Pentagon'un dinleme skandalı ve Rusya Devlet Başkanlığı'na yazılan mektup gündemde. Fazlası da var. Ayrıntılarla ana habere başladık. AK Parti'nin seçim manifestosunda yeni bir ekonomi takımı kurulacağı duyuruldu. Hükümet sisteminde rotasyon yapılacağı ilan edildi. Cumhurbaşkanı küskünleri barıştıracağız, herkese dokunacağız dedi. Beyanname ile AK Parti'de iki bin iki ruhu yeniden mi canlanıyor? Milletvekili adayları bugünlerde başrol oyuncusu gibi hazırlık yapıyor. Yakında seçmenlerin karşısına çıkacak olan milletvekili adayları stilistlere ve moda evlerine akın etti. Pentagon'un Güney Kore, Ukrayna, İsrail ve İngiltere gibi dost ülkeleri dinlediği ortaya çıktı. Son olarak Mısır da bu listeye dahil oldu. Washington, istihbarat verilerinin güvenliğini sağlama konusunda müttefiklerinin bağlılığını kaybetti. Almanya otomobil endüstrisi Rusya'da iş yapmaya devam etmek istiyor. Lüks araba üreticisi Siegfried Wolf, Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yazdığı üç sayfalık mektupta şimdilik gizli tutulması gereken bir anlaşma teklif etti. Bitcoin, Haziran iki bin yirmi ikiden bu yana ilk defa otuz bin dolarlık kritik eşiği aştı. Geçtiğimiz yıl yaşanan Luna ve F T X çöküşüyle sanal paralardaki düşüş hızlanmıştı. Covid pandemisi yüzünden dünyada yedi milyon insan hayatını kaybetti. Laboratuvarlarda egzotik virüsler üzerinde araştırma yapan bilim insanları her an yeni salgın tehdidiyle çalışıyor. Kamuya alımlarda mülakatın kaldırılması, gençlere vergisiz bilgisayar ve cep telefonu satın alma hakkı, Cumhurbaşkanlığı sisteminin restore edilmesi. AK Parti'nin seçim beyannamesinde bu maddeler gibi onlarca dikkat çeken başlık var. Beyannamenin şifrelerini Reyhan Ayyıldız anlattı.
Milletimize yapmayacağımız, yapamayacağımız hiçbir şeyi söylemedik. Söylediğimiz hiçbir şeyden de geri dönmedik.
Seçime bir ay kaldı, partiler seçmeni ikna etmek için kolları sıvadı. AK Parti de seçim beyannamesini kamuoyuyla paylaştı.
Hedeflerimizde AK Parti geleceği bir ilkeler söylediğimiz hiçbir şeyden biz iki bin ayrıca kaynağı ülkemizin kendi ürettiği doğalgaz ve petrol gelirlerinden sağlanacak Bir aile ve gençlik bankası kuracağız.
Beyannamede toplumun her kesimine mesajlar vardı. Özellikle gençlere ve kadınlara yönelik.
Yüksek öğrenimdeki gençlerimize bir defaya mahsus olmak üzere cep telefonu ve bilgisayar ediniminde vergi muafiyeti sağlayacağız.
Ekonomiye dair mesajlardan Cumhurbaşkanlığı sisteminin restore edilmesine kadar onlarca madde dış basında da geniş yankı uyandırdı.
Kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Millet İttifakı'nın vaatleri sık sık gerçekçi olmadığı konusunda eleştiriliyor. Peki Cumhur İttifakı'nın ana omurgası AK Parti'nin vaatleri seçmende karşılık bulacak mı?
Vaatler gerçekçiydi. Erdoğan'ın bu tarz vaatleri biraz da şunu gösteriyor. Ekonomik sıkıntıda olan, yani geçtiğimiz seçimlere göre daha ekonomik sıkıntıda olan bir halk kitlesi var. Onlara doğrudan etki edebilecek projelere, yani vadesi az olan projelere yer vermek ve bunların gerçekleştirilebilirliğini artırmak.
Kadın ve genç istihdamına özel önem ver son beş yıldaki uygulama tecrübesi.
Erdoğan'ın seçim beyannamesini açıklarken Cumhurbaşkanlığı sistemi için kullandığı restorasyon ifadesi de oldukça dikkat çekti.
Cumhurbaşkanı dün restore etmek derken onun alt metnini vermedi. Bürokratik işleyiş açısından birçok konunun doğrudan külliyeye bağlanması, bağlanmak istenmesi, sistemin ruhunun böyle algılanması bir soruna neden oluyor. Bunu kabul etmek lazım. Bürokratik işleyişi biraz sınırlıyor ve yavaşlatıyor. Erdoğan bununla ilgili bazı düzenlemeleri de bence düşünüyor ve bu konuda da bir adım atılabilir diye e, tahmin ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde seçim sonrası Mehmet Şimşek'in koordinesinde bir ekonomi kurulu kuracaklarını açıklamıştı. Seçim beyannamesinde faize dair mesaj vermemesi bunun işareti kabul edildi.
Şimdi ekonomi konusunu Erdoğan'ın özellikle bu tarz büyük toplantılarda yaptığı en önemli açıklamalardan biri e, faizde indirim konusundaki kararlılığıdır. Ama dün biz bu konuda herhangi bir işaret almadık. Acaba ekonomide bir aks değişikliği mi olacak ekonomi yönetiminde? Seçimden sonra AK Parti yeniden iktidara gelirse diye. Özellikle Mehmet Şimşek dedikodularının olduğu bir dönemde.
Seçime sayılı günler kala adayların hazırlıkları da hızlandı. O hazırlıkların başında kılık kıyafet de var. Biz her zaman siyasetin o sıkıcı resmi tarafını sizlere anlatsak da bugün biraz daha işin görüntü kısmından bahsedeceğiz. Milletvekili adayları seçmene şık görünmek için bugünlerde terzilerin kapısını çalıyor. Hal böyle olunca terziler de son günlerde her zamankinden Daha farklı bir yoğunluk var. İstanbul Terziler Odası'nın verdiği bilgilere göre taleplerde öne çıkan detaylar var. Örneğin kadın politikacılar özellikle koyu renkleri tercih ediyor. Siyah ve lacivert renkler hem kadınların hem de erkeklerin tercih ettiği renkler. Bordo ve gri tonlar da yine talep edilenler listesinde üst sıralarda. Modellere gelince paçalar biraz daha genişledi. Özellikle ceket modellerinde kruveze yakalar tercih ediliyor. Kadın milletvekilleri artık neredeyse hiç etek sipariş etmiyor. Terziler Odası'nın verdiği bilgiye göre. Hummalı bir mesaide olan terzilerden artık sabahın ilk ışıklarına kadar makas ve makine sesleri duyuluyor. Millet İttifakı'ndaki dört partinin seçimlere C H P listelerinden girecek olması ittifak içinde kriz çıkardı. C H P yönetimi sandıkların kurulmasına otuz iki gün kala parti tabanını ikna etmeye çalışıyor. Peki başarılı olabilecek mi? Cevabı Reyhan Ayyıldız'ın haberinde.
Sadullah Bey bir e, sembol isimdir. O sembol isminde Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde özellikle Çankaya'da aday gösterilmesi ciddi rahatsızlık yaratmıştır. Ve bu rahatsızlığı hem Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi hem Deva Partisi yönetimi ve Sadullah Ergin tespit etmeli ve gereğini yapmalıdır.
Millet İttifakı'nın dört partisinin C H P listelerinden seçime girmesi parti içinde krize yol açtı. Kimi küçük partilere çok fazla kontenjan verildiğinden, kimileri de aday gösterilen kişilerden rahatsız.
Anladığım kadarıyla partilerin verdiği listelere C H P'nin doğrudan bir müdahalesi yok. Bir yandan da tabii Cumhurbaşkanlığı Sayın Kılıçdaroğlu'nda olduğu için bir tür bonkör bir davranış olmuş olabilir.
Kulislerde adayların netleşmesi üzerine il ve ilçe yöneticilerinin il başkanı Canan Kaftancıoğlu'na siz il başkanıyım diye caka satıyorsunuz, milletvekili listelerine bir kişi yazdıramadınız. Şimdi vekil adaylarınızla sahada dolaşın, biz asla sokağa çıkmayız dediği konuşuluyor.
Kesim e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sağ partilere yönelmesini bir tür e, sağcılık olarak e, görüyorlar. Diğerleri ise bir tür füzyon mutfağı olarak.
Bir de isimler üzerinden tartışmalar var. Özellikle C H P'de Ankara birinci Bölge dördüncü sıradan aday gösterilen Deva Partili Sadullah Ergin, C H P tabanında büyük rahatsızlığa yol açtı.
İtiraz edilen isimler zaten her bir partinin ağır topları. Ee, daha baştan siz eğer e, paraşütle aday atanmasına karşı çıkmıyorsanız niye o paraşütteki ben değilim diye itiraz etmeniz anlam taşımıyor.
Kriz hakkında konuşan C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, adı geçenlerin başka partilerin adayları olduğunu, o partilerin iç işlerine karışamayacaklarını söyledi. C H P'ye yakınlığıyla bilinen isimlerse bu tercihlerin oy kaybına yol açacağını düşünüyor.
C H P seçmeni e, o listeye oy vermekten imtina eder mi? Evet eder.
Hmm.
E, bu iş Muharrem İnce'ye mi yarar? Evet, Muharrem İnce'ye yarar.
Salgın, savaş, küresel enflasyon ve deprem gibi büyük krizlerle karşı karşıya kalan Türkiye on dört Mayıs'ta sandık başına gidiyor. Politik tercihini yapacak olan seçmenin en önemli gündem maddesi elbette ekonomi. Ekonomist Ece Pulaş'la seçim sonrası beklentileri konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Önce genel iktisadi durumun fotoğrafını çekerek başlayalım. İşsizlik rakamları yeniden çift haneye çıktı. Cari açık rekor kırdı. Yine enflasyon yüksek, hayat pahalılığı, gıda fiyatlarındaki aşırı yükseklik. Bunları hala konuşmaya devam ederken seçime doğru gidiyoruz. Önce şu anda nasıl bir ekonomik görünüm var? Bunun fotoğrafını çeker misiniz bize?
Evet, aslında pandemi sonrası kriz dönemi diye bir şey var. Bütün dünyada pandemiden kaynaklı bütün hizmetler stoplandı ve sonrasında fahiş fiyatlarla geri döndü.
Hı hı.
Bunun en önemli nedenlerinden biri de tedarik zinciri. Yani tedarik edilemeyen malların tekrar sisteme girdiğinde inanılmaz bir maliyetle hayatımıza dönmesiydi.
Evet.
Bunun enkazı devam ediyor bir, bütün dünyada. Ve toparlanma süreci beklenenden uzun sürdü. Şimdi Amerika'da enflasyon krizi var. Efendim söyleyeyim, Avrupa gerçekten resesyon ihtimaliyle karşı karşıya ve biz de gelişmekte olan bir ülke olarak elbette bunu alım gücümüzün düştüğü ve enflasyonun, yani fiyatların genel seviyesinin durdurulamaz bir yükselişe geçtiği ortamı yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu bir pandemi enkazı aslen.
Evet, uzun süredir de böyle.
Tabii, fakat bu noktada faiz indirimi politikası uyguladık bir buçuk yıldır.
Hı hı.
Aslında faiz indirimi evet e, içeride reel ekonomiyi hızlandırır, yabancı yatırımcıyı, dövizi ülkeye getirir. Ancak zamanlama olarak pandemiden kaynaklı bütün dünyada ham madde maliyeti e, arttığı için faiz indirimini yaptığımızda bizim ister istemez kur baskısını da ortadan kaldırmak adına ek müdahaleler yapmamız gerekti.
Evet.
Ve günün sonunda bunlarla birlikte ne oldu? Türkiye'nin hem ülke hem milli gelir anlamında maalesef milli gelirde azalmalar yaşanırken e, inanılmaz bir borçlanma durumuna geçmek durumunda kaldık ve üzerinde maalesef en büyük felaketimiz olan deprem felaketiyle hem can hem de mal kaybıyla inanılmaz bir maliyet sahibi olduk.
Hı hı. Deprem. Evet, o her şeyi daha da bozdu. Ciddi bir yük çıkardı.
Ciddi bir yük çıkardı ve dolayısıyla bu ortam içerisinde e, içeride paramı ne yapacağım?
Hı hı.
Türk lirasının değerini kendim koruyabilir miyim?
Hı hı.
Borsaya mı yönelmeyeyim, yönelmeliyim? Güvendiğim şirketlerin hisse senetlerini mi almalıyım? Yoksa altına mı sığınayım?
Böyle bir kafa karışıklığı da var. Evet. Hı hı.
İnanılmaz bir kafa karışıklığı oluştu ve dikkat edersek her şeyin aynı anda yükseldiği günlerden geçiyoruz.
Evet.
Borsa yükseliyor çünkü Rusya-Ukrayna savaşıyla bütün dünyaya yayılan bir enerji gerginliği ve krizi, enerji fiyatlarındaki sıçramalar.
Hı hı.
E, ne oluyor aslında? Enerji bir yandan e, fiyat artışı söz konusu, teknolojide de keza aynısı. Hisseye yansıdığında enerji ve teknoloji sektöründeki şirketlerin yük hissesinin değer kazandığını görüyoruz.
Evet.
Döviz tarafına bakıyorsunuz. Elimizdeki dövizi e, bozdurmanın artık bir sınırı oldu. Yani bireysel yatırımcı artık kayıt dışı da olsa dövizini bozmak istemiyor.
Hı hı.
Çünkü e, önümüzde seçim belirsizliği de var. Dünyada bir enflasyon krizi var. Acaba ne olacak? Yani
Herkesin ağzından o cümle çıkıyor. Başlarken konuştuk ya, dur bir seçimi görelim.
evet.
Herkeste bir davranış durumu var. Seçim sonrasına endekslediler her şeyi.
Dolayısıyla sizin de söylediğiniz gibi döviz tarafından da çıkmaktan çekiniyor yatırımcı. E, bir anda hızlı tedirginlik günlerinde, siyasi gerginlik olduğunda, beklemediğimiz bir haberle karşılaştığımızda veya yurt dışından bize politik olarak gelen yorumları izlediğimizde ne oluyor yatırımcı?
Hı hı.
Oh tamam, ben borsadan da dolardan da korktum, hop altına geçeyim diyor ve altında rekor kırıyoruz.
Evet. Altın da aldı başına gitti.
Dolayısıyla her şeyin aynı anda yükseldiği günlerden geçiyoruz. Seçim öncesi. Seçim sonrası ise
Peki seçim sonrası hemen kısaca onu da alalım.
tabii seçim sonrasında belirsizliğin ortadan kalkması bir kere her şeyden önemli bir.
Hı hı.
Belirsizlik her zaman gerginlik ve e, kuru tetikleyen bir durumdur. Amerika'dan kaynaklı da olsa işte bütün dünya için geçerli. İçeride şu belirsizlik bittikten sonra önce hızlı yükselişler görülse dahi kendini zaman içerisinde, yıl içerisinde, yani ikinci çeyreğin sonunda, üçüncü çeyreğin başında toparlamaya başlayan günler gelebilir.
Hı hı.
Yani optimuma geri dönen. Çünkü ortadan belirsizliğin kalkması, gerginliğin ne olacak sorularının ortadan kalkması ekonomide, bir ülke ekonomisinde hele ki bu dönemde en önemli kriterlerden biri.
Evet. Evet. Hemen bir anda ortadan kalkmasını beklemiyoruz ama yavaş yavaş inşallah o belirsizlik ortadan kalkacak. Çok teşekkür ederim Ece Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Seçim öncesi ve sonrası ekonomik görünüme baktık. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'na ait istihbarat belgeleri sosyal medya platformlarına sızdı. Amerikan yönetimi verilerin bazı hassas kaynakları tehlikeye atmasından ve diplomatik ilişkilere zarar vermesinden endişe ediyor. Gizli tutanakların kamuoyuna nasıl yansıdığını Yahya Hancı araştırdı.
Pentagon'a ait yayınlanan belgeler, A B D ajanlarının müttefikler de dahil olmak üzere diğer ülkeler hakkında nasıl casusluk yaptığına dair ayrıntıları ortaya koyuyor. Pentagon, belgelerin en azından bazılarının hassas ve yüksek derecede gizli materyaller içerdiğini açıkladı. Ancak Savunma Bakanlığı belgelerin gerçekliğine dair kategorik iddialardan kaçınırken en azından bazılarının üzerinde oynandığını vurguladı. Amerikalı yetkililer hangi bölümlerin değiştirilmiş olabileceği konusundaysa bir şey söylemiş değil.
We know that some of them have been doctored. I won't speak to the validity of all the documents, uh, the, the ones that, uh, you know, that, that, that don't im- immediately appear to be doctored. We're still working through.
İlk olarak ağırlıklı şekilde bilgisayar oyunu oynayanların kullandığı bir sosyal medya platformu olan Discord'da ortaya çıkan belgelerin birkaç ay önce paylaşılmaya başlandığı düşünülüyor. Belgelerin çıkış noktası ise Discord'da Ukrayna'daki savaşın tartışıldığı bir sohbet odası. İddiaya göre Ukrayna Savaşı ile ilgili tartışmalar devam ederken kullanıcılardan biri belgelerin fotoğraflarını grupta paylaşmaya başlıyor.
Belgeler sınıflandırılmış işaretler taşıyor. Bazıları en yüksek sınıflandırma düzeyi olan çok gizli olarak etiketleniyor ve Amerikan Ordusu Genelkurmay Başkanı tarafından hazırlanan briefing slaytları gibi görünüyor.
That we are aware of are dated the twenty-eighth of February, first of March. I don't know if there are other documents that are that have been online before. These are things that we will find, uh, find out as we continue to investigate.
Of briefing documents that would be used with top military staffs like the Organization of the Joint Chiefs of Staff of the United States. So they have the appearance of being real, whether they've been altered or modified.
Amerikan Adalet Bakanlığı olayla ilgili bir soruşturma başlattı. NOFORN sınıflandırılması ve belgelerde yer alan bilgilerin coğrafi genişliği bazılarının sızdıranın Amerikalı olduğu yönünde spekülasyon yapmasına yol açtı.
That we take this very seriously, and we will continue to investigate and, and turn over every rock until we find the source of this and the extent of it.
Zamanlama yaklaşan bir Ukrayna karşı saldırısına karşı A B D ve NATO'nun tepkisini şekillendirmeye çalışan birine işaret ediyor olabilir. Dosyaların içeriği ne olursa olsun sızıntının Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in lehine olacağı değerlendiriliyor. Biden yönetimi ise sızıntının önüne geçilmesini sağlamak için çabalayacak. Alınan kararlar belirli istihbarat paylaşımlarının toptan kapatılmasına neden olabilir.
İsrail saldırıların boyutunu artırdı. Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleyen işgalci güçler bu defa Gazze ve Lübnan'ı vurdu. Peki Tel Aviv neden saldırganlığın boyutunu artırdı? Yanıtı haberde.
ומגבים את הפעולות של צה"ל ושל שאר זרועות הביטחון כדי להגן על מדינתנו ואזרחינו.
İsrail, Ramazan ayında bölgedeki gerginliği tırmandırıyor. İsrail güçleri geçtiğimiz günlerde Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleyerek namaz kılan Müslümanlara ses bombalarıyla müdahale etmişti. Bu kez ise ülkeye yönelik bir dizi roket saldırısının ardından Güney Lübnan ve Gazze şeridine hava saldırıları gerçekleştirdi.
Bu İsrail'de bu hükümet iş başına gelince zaten e, yani Filistin'le ilişkilerinde işte içeride büyük bir e, yani gerginlik olacağı ifade edilmişti.
İsrail'e göre Hamas'a ait noktalar hedef alındı. Filistin ve Lübnan'dan yapılan açıklamalarda İsrail'e ait savaş uçaklarının evler, araziler, mülteci kampı yakınındaki alanlar ve bir çocuk hastanesi gibi yerleri vurduğu belirtildi.
فئنا وقع الزقف فينا على الأرض قدامنا، صار وقع الزقف. كان كلهم اخواتي نايمين هوني. دغري طلعنا لبرا وبلش الشظايا تطير حوالينا والتراب والحجارة.
Saldırıların ülke çapında Netanyahu karşıtı gösterilerin olduğu dönemde gelmesi dikkat çekici. Netanyahu geçtiğimiz günlerde yargı düzenlemesini ertelediğini duyurmuştu.
כדי לתת זמן לנסות להגיע לאותה הסכמה רחבה לקראת החקיקה במהלך הכנסת הבאה.
Fakat bu geri adım sokakların nabzını dindirmeye yetmedi. Eylemler halen devam ediyor. İstifası istenen Netanyahu, saldırılarla dikkatleri başka yöne çekmeye çalışıyor olabilir mi?
İsrail'in daha çok işte dikkatleri Hamas üzerine çevirme, Filistinlerle ilişkiler üzerine çevirme şeklindeki e, bir e, manevrası gibi görünmesi e, şeyini arttırmış gözüküyor.
Geçtiğimiz yıl Aralık ayında altıncı kez başbakanlık koltuğuna oturan Netanyahu, ülke tarihinin en sağcı hükümetini kurmuştu. Hükümet ilk icraat olarak Yüksek Mahkeme yargıçlarının seçimindeki komitenin atamalarında iktidarın söz sahibi olmasını sağlayacak yasa teklifi hazırlamıştı. Bunun Netanyahu hakkındaki yolsuzluk davası ile ilgisinin olduğu ileri sürülüyordu.
Benjamin Netanyahu.
Kripto para dünyasında hareketlilik sürüyor. Altın fiyatlarından sonra Bitcoin dünyasında da önemli yükseliş var. Kripto varlıklar on ay sonra ilk defa otuz bin dolarlık o kritik eşiği aştı. otuz bin dört yüz altmış sekiz seviyesini gördü. Haziran iki bin yirmi ikiden bu yana ilk defa bu kadar yükseldi. Bitcoin öncülüğündeki bu artış diğer kripto varlıklara da değer kazandırdı. Luna'nın çöküşü sonrası kripto paralar otuz bin doların altına gerilemişti. Luna ve F T X geçen yıl e, büyük dev e, kripto para şirketleri bir çöküş yaşamışlardı. Ve hal böyle olunca kripto varlıklarda o dip seviyeyi görmüştü. Oldukça negatif bir yıl olduğunu söyleyebiliriz kripto para dünyası için geçen yılın. Sanal para şirketleri çökünce biraz önce de altını çizdiğimiz gibi o dip seviyeler görülmüştü. Şimdi o kara bulutlar dağıldı ve yatırımcılar yeniden umutlandı. Ekonomistler yaz aylarında Bitcoin'de kırk bin dolar eşiğin görülebileceğini tahmin ediyor. Şimdi Avrupa ve Amerika'yı karıştıracak bir iddia var. Malum Rusya Ukrayna'yı işgal edince Batı bloku o büyük yaptırımlarla karşılık verdi. Rusya ambargolarla cezalandırılıyor. Birçok Batı menşeli şirket Rusya'dan çekildi. Amerika ve Avrupa yönetimleri de her ne kadar Rusya ile ilişkiyi tamamen kesmek istemese de, kesmek istese de bir türlü başarılı olamıyor. Bunun bir örneğini bir mektupla anlatacağız şimdi.
Bu iddianın sahibi Alman Der Spiegel dergisi. Avrupa'nın dev otomobil markası Porsche'un yönetim kurulu üyesi Siegfried Wolf, Rus lider Vladimir Putin'e bir mektup yazdı. Sevgili Vladimir cümlesiyle başlayan bu mektup tam üç sayfadan oluşuyor. İş insanı yaptırımlardan büyük zarar gören Rus otomotiv sanayini ayağa kaldırmak için Putin'e teklifte bulunuyor. Bunun karşılığında da üç madde sıralıyor. O üç maddeye geçmeden önce mektuptan birkaç cümleyi okuyalım. Bugünün zor koşullarında Rusya'da yüksek kaliteli araba kıtlığı var. Binek araç üretimini yeniden başlatmaya yönelik yeni yatırım projesi bu sorunu çözebilir diyor. Bunu önde gelen bir Rus otomobil üreticisi olan Gaz Grup'la birlikte uygulayabiliriz. Peki ne istiyor bunun karşılığında? üç madde var demiştik. altmış milyar e, ruble istiyor. yüzde birlik uygun faiz oranıyla bir kredi yeter diyor. İlk dokuz ay için de fabrika çalışanlarının maaşlarının üçte ikisinin karşılanmasını istiyor. Ve ilk etapta da Ar Ge çalışmaları için yarım milyar rubleye ihtiyaç olabilir diyor. İmza Porsche Yönetim Kurulu üyesi. Bu şartlar sağlanırsa Rusya'da yılda en az iki yüz yetmiş bin araç üretmeyi hedefliyor. Siegfried Wolf, Putin'e efsanevi Rus Volga markasını aslında yeniden canlandırmayı teklif ediyor. Bu model Sovyet dönemine ait bir model ve talep yetersizliği nedeniyle iki bin on yılında üretimi durdurulmuştu. Üretim için istediği yerse geçen yaz e, Batı'nın yaptırımları nedeniyle kapatılan, üretimin durduğu şu anda atıl durumda olan Moskova'daki iki fabrika. Bunlardan biri de Alman Volkswagen'e ait. Özetle dünyaca ünlü bu yatırımcı Wolf, çoğu Batı şirketi gibi Rusya'dan kaçmak yerine ülkedeki faaliyetlerini durdurmak yerine harekete geçirmek istiyor. Çok cesurca bir plan ancak tartışılır. Putin kabul eder mi, etmez mi? Rus pazarı yeniden canlandırılır mı? Bunların hepsini zaman gösterecek. Silahlı saldırı olayları Amerika Birleşik Devletleri'nde artık hayatın olağan gerçeği. Son olarak Louisville'daki katliam ülkedeki ofislerin kitlesel infaz alanı haline geldiğini gösteriyor. Nedenlerini Yasemin Işık sorguladı.
I want to reiterate that there is no active threat. Uh, we believe this is a lone uh, gunman involved in this that did have a connection to the bank. We're trying to establish what that connection was to the business, but it appears he was a previous employee.
Geçtiğimiz gün A B D'nin Louisville kentinde beş kişinin ölümüyle sonuçlanan bankadaki silahlı saldırı, iş yerindeki silahlı şiddetin son örneği oldu. Bu saldırı ilk olmadığı gibi son da olmayacak. Zira Ocak ayında Kaliforniya'daki bir mantar çiftliğinde düzenlenen saldırıda da yedi kişi hayatını kaybetmişti. Ayrıca Kasım iki bin yirmi ikide de Virginia'daki bir mağazada on kişi vurularak öldürülmüştü. Bunları takip eden daha çok sayıda olay var ve akıllara gelen soru şu: neden iş yerleri kitlesel infazların yaygın bir alanı? Uzmanlara göre iş yerinde sorun yaşayan, silahlara kolay erişimi olan ve akıl sağlığı problemi olan insanlar genellikle tehdit unsuru. Ayrıca uzaktan çalışan insanların iş yerlerine döndükten sonra bu olayların arttığına dikkat çekiliyor. Saldırganların bir ortak özelliği ise genellikle saldırı silahları kullanmaları. Peki A B D'nin neden ulusal bir saldırı silahı yasağı yok? Aslında Başkan Biden bu silahların yasaklanması çağrısında bulunmuştu.
After we let it expire in the Republican administration, mass shootings tripled. Let's finish the job and ban these assault weapons.
Ancak Kongre harekete geçmedi. Saldırı silahlarının yasaklanması toplu katliamları sona erdirmeyebilir ama belki de en aza indirmeye katkı sağlayabilirdi.
Türkiye'yi kocaman bir yas evine çeviren altı Şubat depremlerinin üzerinden tam iki ay geçti. Biz siyaseti konuşuyoruz, günlük hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ama orada hayat hala çok zor. İnsanlar çadırlarda, konteyner evlerde bir şekilde yaşama devam etmeye çalışıyor. Bir yandan da on bir ilimizde enkaz kaldırma çalışmaları hummalı bir biçimde sürüyor. Depremde en büyük yarayı alan medeniyetler şehri Hatay adeta gri ve hayalet bir kente dönüştü. Asi Nehri'ni bile yerinden oynatan depremin enkazının şu ana kadar sadece yüzde kırkı kaldırılabildi. Kaldırılan enkazlar sonrası çekilen bu yanımda gördüğünüz fotoğraf deprem gerçeğini tüm çıplaklığıyla gösteren çarpıcı karelerden biri. Adeta enkazdan geriye kalan Hatay'ı anlatıyor. Fotoğrafta tek tük ayakta kalan binalar var. O binaların yanında da devasa boşluklar. Bu binalar her ne kadar dimdik ayakta duruyorlar gibi görünseler de aslında onlar da ağır hasarlılar ve yıkılmayı bekliyorlar. Umuyoruz Hatay'ın yeniden ayağa kalkacağı ve yeniden o görkemli günlerine döneceği günleri de ekrana taşıyacağız. Milyonlarca insanın ölümüne yol açan koronavirüsün kaynağı hala belirsiz. Ancak bir laboratuvardan sızdığına dair çok güçlü kanıtlar var. Peki bilimsel çalışmalar her zaman böyle riskler barındırır mı? Yeni salgınlar kapıda olabilir mi? Yasemin Işık haberde anlattı.
Çok değil, bundan yaklaşık beş yıl önce hayatımıza bir virüs girecek, milyonlarca insan hayatını kaybedecek, dünya asla eskisi gibi olmayacak deseler herhalde inanmazdık. Ama oldu. Dünya bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi yılları arasında yaşanan İspanyol gribinden sonra en büyük salgını yaşadı. Virüsün kaynağı ise hala belirsiz. A B D'de yapılan araştırmalar virüsün Çin'de bir viroloji laboratuvarından sızdığını işaret ediyor. Çin ise bu iddiaları sürekli reddediyor. Peki bilimsel çalışmalar böyle büyük riskler barındırır mı? Buna hayır demek zor. Çünkü yeryüzü doğada insan sağlığı için risk oluşturabilecek bilinmeyen sayısız virüs barındırıyor. Araştırmalar sırasında yaşanabilecek bir kaza ya da sızıntı virüsün bir anda kontrolden çıkmasına neden olabilir. Washington Post'un haberine göre iki bin on ikiden beri sadece A B D virüs araştırmalarına milyarlarca dolar harcadı. Bu kapsamda yetmiş sekiz ülkede laboratuvarlarına üç milyar dolar fon ayırdı. Ancak virüs çalışmalarının getirdiği riskler nedeniyle birçok laboratuvar çalışmalarını durdurma kararı aldı. Bu durum yeryüzünde virüslerle birlikte yaşadığımız ve yeni salgınlara hazırlıklı olmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor.
Ana haberi bitiriyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.